Sayın Milletvekili, değerli basın emekçileri, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, saygıdeğer hemşehrilerim. Manisa 2012 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin hayır oylarına ve tüm uyarılarına rağmen kabul edilen Büyükşehir Yasa Tasarısı ile Büyükşehir oldu. İşte ne olduysa ondan sonra oldu. İtfaiye, Sular İdaresi, mezarlıklar ve benzeri bazı bölümler ile ilgili bazı yollar Büyükşehir denetimine bırakıldı ve ilçe belediyelerinin çalışma alanları iyice daraltıldı. Elbette bununla beraber birebir yetki karmaşası da başladı ve vatandaşın da kafası karıştı. Yapılan her hatadan ve yapılmayan her işten bir günahı olmamasına rağmen ilçe belediyeleri suçlanmaya başladı. Bir süre sonra oldu bittiye getirilen Büyükşehir Yasası'ndan bu yasayı yapanlar da şikayet etmeye başladılar. Beceriksiz iktidar yaz boz tahtasına çevirdiği güzel ülkemizi bir kargaşaya götürmeye başladı. Yapılanı bozuyor, sonra kendi yaptığını tekrar düzeltmeye çalışıyor. Şimdi de Büyükşehir Yasası'nı değiştirmeye çalışıyorlar. Tabii ki olan vatandaşı oluyor. İlçe belediyelerinde bulunan Sular İdaresi 2014 yılındaki seçimlerden sonra Büyükşehir'e geçti ve MASKİ adını aldı. Bununla beraber vatandaşın çilesi başladı. Önce gelip hiçbir uyarı ve talep almadan vatandaşın evindeki su sayaçlarını söktüler. Bugünkü değerle 100 dolarını aldılar. Tepkiler ve mahkeme başvuruları sonucu takılan bazı sayaçlar yerine takıldı. Ama kartlı sayaç kullanmaya itiraz etmeyen aboneler mağdur oldu. Açıklamalardaki vaatleri yerine getirmediler. 2016 yılında o zamanın genel müdürü Yakup Koç şöyle diyordu: Ödeyene daha fazla öde denmez. Kartlı sayaçta su kesintisi yok. Kartlı sayaç kullanan abonelerden alınan depozitolar borcundan düşülüyor denildi.
Bu söylenenler gerçeği yansıtmıyor. Aboneyi 100 dolarlık bir yüke sokacaksın. Su parasını peşin alacaksın. Otomatik ödeme varken onu Sumatik'e gitmeye mahkum edeceksin. Kartını kaybetme riskiyle karşı karşıya bırakacaksın ve Sumatik'ten her parayı yatırılışında utanmadan peşin para ödeyen aboneden bir de 1.25 TL alacaksın. Depozitosunu geri ödemeyeceksin. Sonra da kalkıp kartlı sayaç avantajlı diyeceksin. Bütün bunlar yetmezmiş gibi MASKİ hizmette de sınıfta kaldı. Arızalar bıktırdı. Bazı bölgelerdeki susuzluk had safhaya ulaştı. Su basıncının düşüklüğü nedeniyle vatandaş duş alamıyor. Suyu kovaya doldurup öyle yıkanıyor. Sondaj yetersizliği nedeniyle su depoları boş. Yatırımlar durmuş durumda. MASKİ bütçesi 2008'de 240, 2009'da 100 milyondan fazla açık verdi. Borcu neredeyse yıllık gelirinden fazla. Kredi alamıyor. Geçen yıl ancak 90 milyon dolayında kredi alabilen MASKİ, bu krediden 50 milyonunu alacağına mukabil kesilmiş. Bu durumda MASKİ iflasın eşiğinde. Vatandaşı daha kötü günler bekliyor. Bunlar hep kötü yönetilmenin eseri. MASKİ'den kartlı sayaç kullanan vatandaşların depozitoları günümüze revize edilerek ya nakit ya da ücretsiz su vererek ödenmesini istiyoruz. Bugünkü depozito 163 TL. Sumatiklerden yükleme yapılırken alınan 1.25 TL kesintinin kaldırılmasını istiyoruz. Bakım ve işletme ücreti olarak alınan 3 TL artı KDV tutarının kaldırılmasını istiyoruz. Sayacını okumadığın, tahsilatını yapmadığın abonenden bakım ücreti almak bir haksızlıktır. Yapılan indirim akıllı sayacı cazip kılmak için %20 olmasını istiyoruz. Bunlar yapılmazsa tüm kartlı sayaç kullanan vatandaşları akıllı sayaçlarını iade edip manuel sayaca geçmeleri için çağrıda bulunacağız.
İnşallah. Biz hep geliyor. Sen geç şöyle. Ha.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçeleri gezmeye, halkı dinlemeye davet ediyoruz.
Biz hep buradayız.
Sayın Cengiz Ergün en son Akhisar'a ne zaman geldi? Halk hatırlamıyor bile. Sanırım geçen seçim öncesi bir gün Tahirli Caddesi'nden İş Bankası'na kadar koruma ordusuyla birlikte yürüdü sadece.
Sayın Cengiz Ergül'e çağrımızdır. Gel halkın içine karış. Musalar'da 2 yıl önce açılan sondaj kuyusunun altı halini gör. Gel Süleymanlı'ya 500-600 bin TL harcanan arıtmanın içler acısı halini gör. Gel Sarılar Köyü'ne. 2020 yılının Türkiye'sinde köyde içme suyu yok. İnsanlar evlerine tankerlerle su taşıyor. Vatandaş arızalardan bıktı. Vatandaş susuzluktan bıktı. Vatandaş duş almayı özledi. Vatandaş MASKİ'nin yüksek faturalarından bıktı. Ve vatandaş MASKİ'den bıktı. Sular İdaresi'nin en kısa zamanda ilçe belediyelerine devrini istiyoruz. Büyükşehir'i istemiyoruz. Büyükşehir yasasının kaldırılmasını istiyoruz. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Helal olsun abi. Helal olsun.
Buyurun efendim.
Bak olsun başımıza. Bak olsun.
Efendim, basın açıklaması sona ermiştir. Basın emekçilerimize teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Sağ olun, var olun.
Bir toplu resim alalım mı?